Cepofisiko nokta com'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere P U B G Mobile iki nokta yedi güncellemesini nasıl telefonumuza kuracağız onu anlatacağım. Yapmamız gereken ilk olarak web sitemizden P U B G Mobile iki nokta yedi A P K ve O B B dosyalarını indirmemiz gerekecek. Şimdi ilk olarak P U B G Mobile iki nokta yedi A P K dosyasını cep telefonumuza indiriyoruz. İndirdiğimiz P U B G Mobile iki nokta yedi A P K dosyasını telefonumuza kuruyoruz. Oyun kurulduktan sonra bir kez, sadece bir kez oyuna giriyoruz ve oyundan çıkıyoruz. Ardından P U B G Mobile iki nokta yedi O B B dosyasını bilgisayarımıza indiriyoruz. Ben daha önceden indirdiğim için sizlere nasıl O B B dosyası kopyalanır onu göstereceğim. Şimdi sayfamızı kapatalım. Buradan bu bilgisayarımıza girelim. Telefonumuzu U S B yardımıyla bilgisayarımıza bağlıyoruz. Ardından dahili depolama. Buradan Android, Android'den O B B, buradan com Tencent I G'ye giriyoruz. Bakın burada boş, boş klasör gözüküyor. Çünkü O B B'mizi buraya kopyalayacağız. Daha sonradan indirdiğimiz O B B dosyasını, main dosyasını Tencent, com Tencent I G'ye kopyalıyoruz. Kopyalama işlemi bittikten sonra telefonumuzdan oyunu tekrar çalıştırıyoruz ve hepsi bu kadar. O B B artık telefonumuza kopyalanmış olacaktır. İyi günler.